Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Blasphemous severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte bu bölümümüzde aslında bu bölgemizin boss'unu aradan çıkarmayı hedefliyoruz. Geldik buraya. Buradan aşağı doğru gidiyoruz. Şimdi burada bu boss nezdinde şunu söyleyebilirim. Aleve karşı direnci arttıran içeriklerden faydalanmanız bu boss'ta iyi olur. Ben şahsen onlardan faydalanmak niyetindeyim. Şurada şu arkadaş yerine hani alev direncimizi arttıran her ne varsa onları koymak istiyorum. Şimdi bu arkadaş psikopat gibi alev hasarı vuracak. Şimdi yerden bu şekilde kendi aralarına kombolu şeyler çıkartır. Böyle çift taraflı alev püskürten alev topları çıkartır. Yerden çıkar bu çift içerikler patladıktan sonrasında giderler. Şimdi bu arkadaş tehlikeli. Kafasını aşağı indirdikten sonrasında bir tane şey daha çıkartıyor. Bunu engellemeniz lazım. Eğer ki bu tamamlanırsa canını doldurur. Dolayısıyla tekrar sıfırdan başlamanız gerekir. Kafalar düzenli olarak değişecekler. İlk fazlarda sadece iki tane kafa var. Bir bu yaşlı adam ve o hanımefendi. İkinci ve ilerleyen fazlarda farklı kafalarda göreceğiz. Bunlar tekil aşağıya püskürten alev içerikleri. Burada kafasını aşağı eğdiğinde kaçmaya çalışın. Kritik olan içerik o. Bu saldırı başlayacak. Özellikle bu saldırıda bayağı avantajlısınız. Çünkü önünde durursanız ya aşağısında durursanız hiçbir şey yapamıyor. Dediğim gibi bunu engellemeniz lazım. Yoksa can doldurur. Son fazla doğru ilerliyoruz. Bir tane daha kafası var ama o hiç gelmedi. Enteresan. Birazdan çıkar diye bekliyorum şu an. Aynen. Bu işlerdeki en tehlikelisi. Psikopat saldırıları var. Dojlanamaz saldırılar değiller. Hani öldürmekten ziyade şeye odaklanmanız gerekiyor bu arkadaşın saldırılarında. Dojlamaya odaklanmanız gerekiyor. Dojladığınız müddetçe sıkıntı yok. Çünkü diğer kafalar elbette işte yaşanıyor. Şu an olduğu gibi.
Şimdi bu daha zor olan versiyonu. Burada ben büyü kullanın derim. Özellikle sekerek büyü atmak kolay olduğu için kendisini aradan çıkartabilirsiniz. Ama o en son fazı yerde duramadığınız için ve eğer ki canınız çok azsa çileden çıkartan bir içerik oluyor. Birkaç kez boss'a alıştıktan sonrasında rahat rahat kesebiliyorsunuz. Çünkü o faza geçişlerde canınızı full tutmaya çalışıyorsunuz. Yeni bir anahtar elde ettik. Ve elde ettiğimiz bu anahtar sayesinde aslında bir kuşu daha aradan çıkartacağız. Aynı zamanda bir başka içerik gizemini bizlere gösterecek.
La mirada no y fue paloma que del azabache toma.
Bir şehrimiz vardı göle yansıyan ama şehrin kendisini göremiyorduk. Artık görebiliyoruz. Yine de ikisinin zamanları farklı. Biri gece, biri gündüzde. Ve hala biraz enteresan bir vibe var ama en azından şehri keşfettik. Buraya geldiğinizde aslında şuradaki içeriklere bağlayan bir bölgeye doğru ilerleyeceksiniz. Bir sonraki videoda bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Orada görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.